Herkese selam arkadaşlar. Salam değil. Videoma hoş geldiniz. Şimdi videoya geçmeden önce size bir hikayemi anlatacağım. Şimdi ben küçüktüm. Böyle küçüktüm, tamam mı? Ondan sonra bir ara ateşim çıkmıştı. Ondan sonra doktora gittik. Doktor dedi ki ateşin var mı dedi. Ben de dedim ki dondum dedim. Ne zaman dondun dedi. Ben de dondum. Dondum kaldım orada. <laughs> Beynim dondu orada. Neyse. Bu espriden sonra videoyu kapatacağınızı düşünüyordum. Ayrıca hikayenin devamı da var. <laughs> Bu videoya 5 like gelirse hikayenin devamını öbür videoda anlatacağım. Neyse. Ben şöyle geçeyim de. Aa, doğru, ağaç kazmıştım şöyle. Bugün evi tamamlıyoruz. İnşallah ama.
İnşallah.
Ben şurayı bitirmemiştim, doğru ya. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle. Aa, doğru ya, burayı yanlış yapmıştım. Ben unuttum burayı yanlış yaptığımı. Karşı tarafı nasıl yaptım ben? Onu bile unutmuşum bak. Mikrofon almayı düşünmüyorum değil bu arada. Heh, tamam. Böyle yapmışım. Demek ki o taraflar doğru. Brawl Stars'ı çoğunuz biliyordur. Şimdi bana karakter çıkarsa ben şoka gidiyorum. Bir tane şok alıp geliyorum direkt. Neden böyle bir espri yaptığımı da bilmiyorum.
Şu anda diyorsunuz ki yazık kafana. <laughs> Bence öyle diyorsunuz şu anda bana. Allah belanı vermesin. Aa, düşüyordum. Ha, burası böyle değildi. Oba, güzel hareket. Yok böyle değil. Şöyle. Hadi.
Anneciğim o kirli ama hayır.
Oba.
Makarayı çok beğendi. Onlar
Allah, yanlış şeyi koydum.
hayır bıyıklarında okuldan
Basamak lazım bana.
o yüzden korona var ya.
Doğru ya, basamakların hepsini kullandım. Bak. O nasıl bir şeydi öyle ya. Neyse. Ben eve gideyim uyuyayım. Yok, uyuyayım, aynen uyuyayım ya. Ayrıca bugün büyü basacağım. Kılıçlara. Şöyle. Şöyle. Heh. Heh. Şimdi büyü yapmaya gidebiliriz. Örsü ben buraya koymuştum. Büyü masasını da buraya alacağım ben abi.
Tavuklar size unutmayın sanmayın. Unuttum sanmayın. Söyleyemedim. Uhu. Ben basamağı nereden buldum? Şöyle kazdım. Buradaki sandıkları da taşımayı düşünüyorum. Bu kalkanları birleştiririz artık. Çubuğum var. Tamam. Şuradan. Bodrum katına yapmayı düşünüyorum ben büyü masasını. Çünkü yer yok abi ya. Abi diye kime dediğimi bilmiyorum bu arada. Çatıya şelale yaptım ben bu arada. Yaptıklarımı göstermeyi unuttum. Burayı yaptım ben işte. Ama yapamadım ya. Heh. Bir an sesim gitti de. Pardon. Şimdi çatıya şelale yaptığımı nasıl göstereceğim bilmiyorum.
Ne? Ya ben gidiyorum buradan.
Ha. Şimdi nasıl göstereceğimi buldum.
Ben gidiyorum buradan.
Da.
Ben gidiyorum buradan ya.
Buna bodrum katı yapmaya başlayacağım artık. Öbürkü videoda ya da bu videoda. Bu videoda yapıyorum. Bu videoda yapıyorum. Buradaki iki yer bodruma inme yeri olacak. Şöyle. Burası kaç blok? 1, 2, 3, 3,5. 3,5 blok. Şimdi 2, 3, 3,5 blok. Tamam. Buradaki suyu nasıl alacağım bilmiyorum. Şöyle. Ben burayı yapamam abi ya. Sünger lazım bana ya. Sünger nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum demiyorum da. Fikirlerinizi yazabilirsiniz bu arada. İstediğiniz ev fikirlerini yazabilirsiniz. Ben yaparım. Çünkü ben mimarım. Şaka şaka. Ben daha ortaokul 6. sınıftayım. Ne mimarı?
Ay. Neyse. Yaptığım ev güzel mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bence güzel olmuş. Bunu kaçıncı defa söylediğimi bilmiyorum. İkinci defa söylemiş olabilirim ama emin değilim. Şunları da Nether'dan aldım geldim. Nether Kalesi'ne de öbür bölüm yine gideriz. Başka yerleri de keşfetmeye çalışırız. Neyse şimdilik bu kadar. Çünkü 15 dakikaya ulaşıyor video. Montaj yapmayı bilmediğim için ne yapacağım bilmiyorum. Neyse. Herkese selam mı diyeyim, ne diyeyim ya, ben bugün ya benim bir slogan bulmam lazım bitiş için ya. Fikirlerinizi yorumlara yazın. En güzelini seçeceğim, beğeneceğim ve alacağım. Gerçi benim sadece bir tane izleyicim var ki. <laughs> Neyse. Herkese bye. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi kalın. Sağlıcakla kalın. Korona kapmayın. Maskeyle çıkın dışarı. İyice Sağlık Bakanı'na döndüm. Neyse. Ben kapatıyorum videoyu. Yeter artık ya. Bye hadi bye bye.